Merhaba hocam, ben Gamze Sağlam.
Merhaba hocam, ben Beyza Dursun. Materyalimizi daha önceden planlamıştık fakat bildiğiniz olaylardan dolayı yapamadık.
Hocam şu anda Sinop'a eşyalarımızı toplamaya geldik. Bu sırada videoyu çekelim dedik.
Çoğu yer kapalı olduğu için elimizdeki malzemelerle bu videoyu çekmek durumunda kaldık.
Tasarladığımız materyal normalde dijital bir tabak. Ee, bu tabağın faydası turizm faaliyetlerine katılan misafirler için çok önemli olacaktır. Tabağımızın sağ alt kenarında, tam şurada, yemeğin gelmediği kısımda e, tabaktaki besinlerin karbonhidrat, protein ve yağ miktarı yazacaktır.
Bu sayede misafir garsonu çağırmak zorunda kalmayacak ve merak ettiği besin değerlerini tabağın kenarından öğrenebilecek. Bu sayede garsonun ve aşçıbaşının zamandan tasarrufunu sağlamış olacağız.
Evet hocam, şimdi size materyalimizi yapmaya başlıyoruz.
Materyalimizde besin değerlerini gösteren kısım bu şekildedir. E, materyalimiz dijital olduğundan dolayı yemek ile herhangi bir teması söz konusu değildir.
Hocam gördüğünüz gibi bu örnek bir tabak. E, bu tabakta köfte, barbunya ve pilavın toplam proteini kırk bir, toplam karbonhidrat yetmiş altı, toplam yağ on yedi ve bu tabağın toplam kalorisi dört yüz on altı. Hocam az önce belirttiğimiz gibi e, burada yazan besin değerleri normalde dijital olacak. O yüzden yemekle herhangi bir temas söz konusu değildir.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz hocam.
Çok teşekkür ederiz hocam. Sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere.